Güzel doydum. İyi oldu vallahi. Daha bir saatlik yolum vardı. Oğlum, bana bir çay daha. Ya işte göreyim seni. Yani git gel kızın gönlünü ısıt. Ya evlenecek tabii seninle ama. Sen git gel, çiçek al, böcek al. Ya şu filmlerde görüyoruz ya, yap bir şeyler işte.
Alırız, alırız tabii yani. Sıla ne isterse alırım.
Allah parası yok, pulu yok. Ne istediğini alabiliyor, ne istediğini yapabiliyor. İşte de ki, istediğin bir şey var mı? Bir şey yapalım mı? Ben buradayım. İşte 2 gün baş başasınız. Ben daha ne yapayım? Bu da benim analık hakkım.
Sayacak mısın Cavidan Hanım? 200 bin var. Yani Sıla daha fazlasını hak ediyor gerçi ama.
<laughs> Elin rahatlayınca dahasını da verirsin oğlum. Elini tutan yok ya. <laughs>
Sıla benimle nikah masasına oturmasın. Senin son gülüşlerin olur, haberin olsun. Sıla iyi misin?
Oturacak tabii. Ben nasıl oturmuyor? Onun bacaklarını kırarım. Kimse alamaz elimden. Oturacak tabii.
Nereye lan? O ne öyle mezarlık çiçeği gibi?
Sıla'ma gidiyorum.
Boşuna uğraşma Alper. O kız sana bakmaz. Köyün en güzel kızı sana mı kalacak?
Ne diyorsun lan sen? Sıla'da gözün mü var lan senin? Bana bak, öyle bir şey varsa gebertirim seni. Anladın mı?
Beyler bir durun sakin ya. Burada kimse kimsenin yavuklusuna bakmaz Alper.
Bakamaz zaten. Hele bir baksın. Yakında düğünümüz var. Herkes de böyle bilsin, tamam mı? Balon malon. El aleme rezil olduk ya. Bitse de gitsem Sıla'ma. Bahar? Onun banka kartı yoktur.
Paralar ne öyle ya? Taksiye de biniyor. Aman. Ya nasıl çıkaracağız şimdi bunu?
Boşuna uğraşma Alper. O kız sana bakmaz. Köyün en güzel kızı sana mı kalacak?
Yani git gel kızın gönlünü ısıt. Ya evlenecek tabii seninle ama. Sen git gel, çiçek al, böcek al. Ya şu filmlerde görüyoruz ya, yap bir şeyler işte.
Sıla benim olacak.
E hadi ablacığım, pasta yanacak, üfle artık.
Ne dileyim?
Dile iste bir şey.
Mucizeler bir kez de bizim evimize gelsin. Bu çorak toprakları yeşertsin. Bizim özlemlerimiz de bir umuda tutunsun. Kuzey abi, ablamın mucizesi olsun. Hiç gitmesin.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sıla! Bahar! Bahar! Alper ben. Sıla! Benim Alper. Sıla!
Alper abi.
Sıla nerede?
Ablam biraz rahatsız da uyuyor. Annem de evde yok.
Rahatsız mı? Bir bakayım o zaman ben ona.
Yok yok, açmayayım ben şimdi. Bir gören falan olur Alper abi. Hadi hadi, iyi akşamlar sana.
Bahar. Bunun banka kartı yoktur.
Alper abi.
Sıla nerede?
Ablam biraz rahatsız da uyuyor. Annem de evde yok.
Rahatsız mı? Bir bakayım o zaman ben ona.
Yok yok, açmayayım ben şimdi. Bir gören falan olur Alper abi. Hadi hadi, iyi akşamlar sana.
Bahar, bırak, ayıp.
Açılmıyor ki zaten abla. Kuzey abinin hali bir tuhaf. Hiç gülmüyor. Yani merak ettim. Hani açılsaydı belki arayanı soranı olur, öğrenmiş olurduk. Bu ses ne abla?
Kuzey!
Abla kim bu?
Kim var orada?
Abla. Abla.
Kusura bakmayın ya. Rahatsız mı ettim?
Adam gibi çalsana kapıyı. Ne zorluyorsun?
Çalsam açacaksın. Dün açtın mı? Kim lan o? Ha?
Dursana.
Neredesin lan? Çık lan dışarı erkek!
Alper, kime bağırıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Dün geceden beri kapıdayım. Arabanın içinde evi izledim.
Deli misin sen? Niye bizi gözledin?
Deliyim. Bu gömleğin sahibini bulmak için.
Bunu sen mi aldın?
Sıla, kim bu adam? Söyle. Söyle bana ya.
Ne içtin sen ya? Git bak. Polis çağırırım yoksa. Hem kimin olacak? Babamın gömleği. Bak yırtını da dikmişim, görmüyor musun?
Anladık. Tamam, bu babanın gömleği. Sen parayı nereden buldun? Sizin kartınız yok. Sen parayı nasıl çektin?
Sen bizi mi izliyorsun? Kart benim. Burs verdiler bana.
Doğru söyle. Sıla. Bak. Bir şey karıştırıyorsan söyle. Hı? Vallahi bir şey söyleme. Ben şüpheleniyorum. Söyle. Söyle kurtul ya.
Alper git buradan, korkutuyorsun beni.
Korkma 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 gülüm. Ben sana kötü bir şey yapmam ki. Ben senin kılını zarar vermem. Ben belki bir adam musallat oldu sizin yanınızda. Şey yapmak için yani. Annem sizi bana emanet, anladın mı?
Gördün işte. İyiyiz biz. Hadi gidebilirsin artık.
Tamam gideceğim. Ama bir tane kahve yapar mısın bana? Bir kahve içeyim öyle gideyim. Bir kahve içeyim. Kahveci
Kahve.
Kahve. Ellerine sağlık. Ben seni korkutmak istemedim. Yani şey oldu, anladın mı? Gelin kahveleri işte. Sana çiçekler balon aldım. Ama çiçekler soldu. Balonlar da şey oldu işte. Ama yenilerini alacağım ben sana. Sana tatlı da alacağım. Alayım mı? Ne alayım?
Zahmet etme, gerek yok.
Bahar alayım. Bahar ekler sever. Bahar ekler alayım.
Yok yok ben istemiyorum abi, sağ ol.
Nerede?
Alper abi. Bak sen bize gelip giderken böyle komşular falan görecek. Laf söz olacak sonra. Sen bu aralar hiç gelme bize. Hatta şimdi git.
Şimdi gideyim.
Evet.
Gideyim o zaman. Hadi bana eyvallah.
Cavidan Hala neredesin? Senin kızların bak bir iş karıştırıyor. Eve adam almışlar. Neredesin çabuk söyle ben geleyim. Yoksa bu evi başlarına yıkacağım.
Ay Alper, ya ne oldu böyle telaşla beni? Çayımı bile içemedim. Eve adam almışlarmış. Ya benim kızlarım hiç öyle şey yapar mı? Durduk yere ortalığı velveleye veriyorsun.
Ya durduk yere olur mu hala? Bir işler karıştırıyorlar biliyorum. Anam da söyledi zaten. Kızla evlenmeyi düşünüyorsun, kız senin yüzüne bile bakmıyor dedi. Sıla'nın o taraklarda bezi yok.
Üf, canım bırak Allah aşkına, ne saçmalıyorsun sen? Hiç olur mu öyle şey?
Ya vallahi öyle. Evde gömlek buldum. Yıkamış asmış Sıla Hanım.
Ha, ya o babasının gömleği. Temizlik yaparken giyiyor onu sende.
Ya Salih amcanın beyaz gömleği mi var? İş adamıydı biz mi bilmiyoruz yani? Toplantılara mı giriyor haberimiz mi yok?
O kapıdaki o zaman koca koca erkek terlikleri kim giyiyor? Kocan hapisten çıktı da haberimiz mi yok?
O terlikleri Sıla çamaşır yıkarken ayakları ıslanmasın diye giyiyor sen de.
O evdeki telefonu da Sıla Hanım çamaşır yıkayarak aldı herhalde.
Ne telefonu?
Bahar saklamaya çalıştı da ben gördüm. Bak hala bir işler karıştırıyorlar. Ya eve bir adam alıyorlar. Anladın mı? Bir şeyler var ama çözeceğim.
Oğlum ya Allah aşkına ne saçmalıyorsun, ne adamı, hiç olur mu öyle şey? Ya adam falan olsa ben hiç sana söz verir miyim ha?
Allah inşallah öyledir. Yoksa o aldığın paranın hepsini burnundan fitil fitil getiririm seni. O evi başına yıkarım.
Bin, bin, bin arabaya. Sana ben ispat edeceğim, bin. Ya yok öyle bir şey diyorum ben sana. Allah Allah.
Hala bak o evden başka biri çıkarsa onu da öldürürüm. Sıla'yı da öldürürüm. Anladın mı?
Ya tamam, tamam oğlum tamam, sakin ol. Yok olmaz öyle şey. Allah Allah, nereden çıkarıyorsun? Sen şimdi burada otur, sanki sen beni getirmişsin gibi olma. Ben bir gideyim bakayım. Sonra da sen gelirsin, tamam mı? Sen bir sakin ol.
Kuzey! Nereye gidiyorsun? İyileşmedin daha, yaralısın. Ne yaparsın tek başına?
Ben hallederim. Telefonum da oldu. Burada kalmam için bir sebep kalmadı. Kendinize iyi bakın.
Ama tavuk yapacaktı ablam. Keşkek yememişsindir hiç. Hani su kenarına gidecektik gelincik otu toplamaya. Hem börek de yapacaktı.
Sana olan borcumu başka zaman öderim artık. Tamam? Hadi hoşça kalın.
Kuzey gitme.